Anne ölüyorum.
Gidiyoruz kızım. Şimdi hastaneye gidiyoruz.
Yenge ambulans gelene kadar biz daha çabuk gideriz. Araba hazır kapıda.
Hadi kızım. Gel. Gel canım.
Ah.
Söyle gülüm. Tamam Erhan, geliyorum. Cahit Tuncay'ı ara. Ebru zehirlenmiş, hastaneye gidiyorlar.
Ebru kim?
İskender mi zehirlemiş?
Cahit sen burada kal. Biz çıkalım Memati.
Kazım.
Gece bir şey yoktu. Sabah kalktığında da sadece süt içti.
Tarihine baktınız mı?
Daha dün aldık.
Zehirledi şerefsizler yengemi. Yenge sen de güçlüsün, Elif yeğenim de. İkinize de bir şey olmaz evelallah.
Doktor bey midesinin yıkanmasına gerek olmadığını söyledi. Zehir değil, daha çok sütün yaptığı şişkinlik midesini alt üst etmiş.
Nasıl durumu?
Gayet iyi efendim. Serum verdi kendini toplaması için.
Erhan ben size demedim mi dışarıdan aldığınız şeyleri kontrol edeceksiniz diye?
Abi ondan olmamış. Zaten biz kontrol ediyoruz.
Biz biraz evham yaptık. İstifra edince.
Aman bir şey olmasın da evham olsun.
Efendim, emniyetten arkadaşlar burada. Odamda bekliyorlar. Önceki günkü olay için ifade almak istiyorlar Memati Bey ve Kazım'dan.
Alın arkadaşları çıkalım.
İfadeleri burada alabilirsiniz arkadaşlar.
Efendim emniyete kadar bizimle gelmeleri gerekiyor. Savcılığın talimatı var.
Polis arkadaşları zorda bırakmayalım usta. Gidelim.
Ben de sizinle geleceğim.
Sen zahmet etme usta.
Çıkalım.
Biz savcılığa vereceğimiz fezlekede hadiseyi meşru müdafaa olarak ifade edeceğiz.
Hadise zaten öyle.
Siz baş başa görüşün. Ben dışarıdayım.
Usta, savcı beyle görüştüm. Memati için bir sıkıntı yok ama Kazım için sıkıntı var.
Eğer cezaevinde güvenliği sağlayabilirsek bir süre yatması daha iyi.
İçeride bir sorun yok. Cezaevinde daha rahat koruruz.
Usta istiyorsan ben de gireyim. Güvenlik açısından usta. Senin de elin kolun rahat eder.
Kazım yatsın bir süre. Bu gece burada mı kalınacak?
Evet usta.
Sabah adliyeye birlikte gideriz.
Usta biz başımızın çaresine bakarız. Sen git. Burada da bir şey olacak değil ya.
Kazım'ın eşyalarını söyleyin hazırlasın çocuklar.
Afiyet olsun.
Tarkan burada mı kaldı?
Yok, narkotikte kaldı.
Rıdvan?
Buradaydı.
Bu Almanlar adamı yaktı kardeşim. Yaktı.
Almanlarla ne alakası var?
Usta, Avrupa Şampiyonası'nda Almanların en büyük rakibi kim? Biz. Türkiye'de futbolu en iyi bilen kim? Rıdvan. Peki Almanlar bunu bize bırakır mı? Bırakmaz. Mesele budur.
Abi hiç böyle düşünmemiştik.
Küçük düşünmeyeceksin kardeşim, küçük düşünmeyeceksin. Amerika'nın, Almanya'nın, Rusya'nın Türkiye'de oyunu biter mi? Zaten zamanında Rıdvan'ı da Almanlar ameliyat etmişti. Sakat bıraktılar Türkiye'nin en iyi topçusunu be. Ah, ah.
Çıkabiliriz. Önce hastaneye muayeneye gideceğiz, sonra adliyeye.
Gidelim. Teşekkürler.
Bizim bir şeyimiz yok kardeşim. Yedik içtik, Allah razı olsun. Ne muayenesi?
Yürü Memati.
Biz çay içerken muayeneye girip çıksınlar.
Olur. Memati siz girin, biz burada bekliyoruz.
Kazım, uzun uzun muayene ol koçum. Bir daha bu hürriyet eline geçmez.
Tamam abi.
Memati Bey bu odaya.
Kazım Bey buyurun.
Soyunun lütfen.
Doktor, benim bir şeyim yok çok şükür. Yaz raporu, çıkıp gidelim.
Pantolon? Kalsın.
Aşınızı yapalım, yollayalım sizi.
Ne aşısı kardeşim?
Rutin prosedür. Hepatitle ilgili aşı vuruyoruz.
Ben aşı yaşımı çoktan geçtim doktor. Yaz raporu da çıkayım hadi.
Peki.
Hangi elinle sıktın kızıma? Bununla mı? Yoksa öbürüyle mi sıktın? Memati mi verdi sana emri?
Hayır.
Kendi kafanla öldürmeye karar verdin kızımı yani.
Nasıl içeri sızarlar? Bir değil hem de iki doktor. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Alo.
Senden Kazım'ı istedim. Vermedin. Kazım öldü. Şimdi Memati'yi istiyorum. Ver Memati'yi. Senin kızın benim kızım olsun.